Bu ahlaki de değildir, vicdani de değildir. Bu hamle siyasidir ama yersiz ve haksızdır. Bunu milletimiz unutmaz ve affetmez diyor. Bunu özellikle de konuşmak istiyorum ama siz geldiğimiz noktada Erdoğan'ın konuşmasını bir değerlendirin isterim.
Şimdi öncelikle şöyle ifade etmek isterim. İnsan soramadan edemiyor. Amirallerden sonra sıra teğmenlere mi geldi? Yani kaybediyor olmanın şimdiki günah keçileri bu pırlanta gibi teğmenler mi? Hatırlayın, sizin programlarınızda, köşemde de yazıyorum bunu.
Evet.
İktidar kaybettikçe sertleşen, sertleştikçe daha çok kaybeden ve ülkemize kaybettiren bir sarmala girmiş vaziyette. Biraz önce söylediğiniz gibi bu, bu konuyu masaya biliyorsunuz yatırdık, konuştuk. Bir kere bu tören alternatif bir tören değil. Ve tüm harp okullarında geleneklere uygun olarak her yıl icra ediyor, ediliyor. Bir de ben hem o harp okulu mezunuyum, tabii Deniz Harp Okulu mezunuyum.
Evet.
Aynı zamanda o Deniz Harp Okulu'nda hem alay komutanlığı yaptım hem de daha sonra komutanlık yaptım. Şimdi Atatürk'ü anmaktan daha doğal ne olabilir ki? Bakınız, Atatürk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kuruluşu üç Mayıs bin dokuz yüz yirmidir. Bunu Atatürk kurdu, biliyor musunuz? Yani bazen sosyal medyada görüyorum. İşte Metehan iki yüz dokuz milattan önce. Bakınız, onlar sembolik kuruluşlar. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi, ordu tehris edildi. İki yıl sonra bu orduyu, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Atatürk kurdu. Şimdi bu ritüel, bu tören nasıl biliyor musunuz? Diğer üniversiteler gibi, yani nasıl üniversitelerde resmi tören yapılıyor? Arkasından öğrenciler kendi aralarında kep atma ritüeli uyguluyorlar.
Kep atıyor.
Harp okullarında da bu yapılıyor. Bir de bakın tekrar izleyin isterseniz. İşlerinde çünkü e, Kara Harp Okulu'nda okuyan dost ve müttefik ülke silahlı kuvvetlerine mensup öğrenciler var. Onlar da mezun olmuşlar. Üniforma giymişler ama tabii farklı bir üniforma. E, aralarında onlar da var. Bakınız, Kara Harp Okulu bin sekiz yüz otuz dört tarihinde kurulmuş. Bu sene yüz doksanıncı yılı, köklü bir eğitim kurumu. Ve biraz önce Babüroğlu da ifade etti. Ya Atatürk bu okulun mezunu. Yani kılıç çatma ritüeli bu okulların, harp okullarının geleneklerinde var. Şimdi soruyorum ya, Diyanet İşleri Başkanı hutbeye kılıç ile çıkması, Atatürk'e lanet okuması ne? Bu bir ağır anayasa ihlali. Bir de sizle de konuşmuştuk İpek Hanım. Sözcü Ömer Çelik bu konuda bir açıklama yapmıştı. Altını imzalarım. Soruyorum. Ne oldu da buraya geldik? Cumhurbaşkanını kimler etkilediyse iyi niyetli değiller. Ve Cumhuriyete karşı olumsuz bir bakış açısına sahipler. Bir de İpek Hanım, aynı şeyleri de tekrar etmek istemiyorum. Çünkü masaya epeyce yatırdık bu konuyu. Müsaade ederseniz buradan sizi zor durumda, kanalı zor durumda asla bırakmam. on üç yaşından itibaren devlet terbiyesiyle büyüdüm. Cumhurbaşkanımıza hitap etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, o teğmenler bir geleneği sürdürdüler. Kara Harp Okulu'nun disiplin yönergesi, İç Hizmetler Kanun ve Yönetmeliğine göre suç işlemediler. Malum olduğu üzere kanunda veya yönergede belirtilmemiş suç ve kabahat olmaz. Eğer bunlar cezalandırılırlarsa bu çok keyfi bir karar olacak. Zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Canını seve seve feda etmeye hazır, cesur ve nitelikli subaylara ihtiyacımız var. Kolay yetişmiyorlar. Bu teğmenler siyaset yapmadı. Söyledikleri anayasamız bağlamında gerçekten çok doğru sözler. Esas onlara saldıran, onları hedef gösteren, kötü niyetli Türk Silahlı Kuvvetleri'ni siyasete bulaştırmaya çalışıyorlar. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sızdırdıkları o başka yapıdan insanların önünü açmaya çalışıyorlar. FETÖ vari yöntemler oyuna gelmeyiniz. Bakınız, ben iki bin sekiz iki bin on tarihleri arasında Deniz Harp Okulu komutanıydım.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanım, siz başbakandınız. O gelenek o üç yılda da uygulandı. Sizin huzurunuzda uygulandı. Ben Deniz Harp Okulu komutanı iken FETÖ okulu ele geçirmeye çalışıyordu. Direndiğim ve mücadele ettiğim için bana saldırıyorlardı. İtibarsızlaştırma operasyonları yapıyorlardı. Devletten hiç destek alamadım. Dost ateşine maruz kaldım. Siz başbakandınız. Bu yüzden iki bin on yılında istifa ettim. Kılıcı bırakıp kalemle mücadeleye devam ettim. Hala ediyorum.
Bilmiyorum farkında mısınız? Ben sivil olarak da çok mücadele ettim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve polisin içinde imamların olduğunu hep anlattım. otuz bir Ağustos'ta iki bin on üçte Pensilvanya'da darbenin geleceğini söyledim. Ama bana düşmanlık edildi. Gülen cemaatine destek verildi. Hatta ben dışarıda konuşurken, bu tehlikeyi haber verirken sizin partinizin mensubu milletvekilleri Fethullah'ın yanında el etek öpüyorlardı. Bana kulak vermediniz ve FETÖ darbe girişimi oldu. Yoksa olmayacaktı. Şehit vermeyecektik. Sayın Cumhurbaşkanım, unutmayınız ki sizi ve ülkemizi darbe badiresinden Mustafa Kemal'in askeri olan Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları kurtardı. Eğer bu teğmenleri ihraç ederseniz Türk Silahlı Kuvvetleri gerçekten o zaman siyasete ulaşacak ve halkın olumsuz düşüncelerini üzerinize çekeceksiniz ve Türk Silahlı Kuvvetleri olan güven azalacak. Bakınız Sayın Cumhurbaşkanım, geçmişte Gülen'e destek vererek büyük hata yaptınız. Neler yaşadığımızı hep beraber gördük. Aynı hatayı bir daha yapmayın. Sizi yanıltıyorlar. İçeri sızdırdıklarını daha güçlü hale getirebilmek için Atatürkçüleri tasfiye etmeye çalışıyorlar. Bakınız, Türk Silahlı Kuvvetleri en büyük darbeyi öncesi ve sonrası ile on beş Temmuz darbe girişiminde yaşadı. Soruyorum Sayın Cumhurbaşkanım size. on dakika önce elinizden diplomasını alan, gururla alan sınıf birincisi Ebru Teğmen'in gözlerindeki vatan sevgisini, Cumhuriyete bağlılığını sanırım gözünüzden kaçmamıştır. Ebru Teğmen ve arkadaşlarının Cumhuriyet'in ve bölünmez bütünlüğümüzün düşmanlarından başka kimseye kılıç çekmeyeceğini fark etmemiş olamazsınız. Bu teğmenler bir hiç uğruna cezalandırılırsa Türk milleti duygusal olarak onanmaz bir yara alacaktır. Düşmanlarımız sevinecektir. Bu böyle bilinmelidir Sayın Cumhurbaşkanım.
Konuşmasına pek benzemiyor açıkçası.
İlk konuşmayı sıvama konuşması gibi biraz daha.
Ne diyorsunuz? Evet.
<laughs>
<laughs> Buyurun Türker Bey.
Şimdi bu olayı köpürten arkasında tarikatlar var. Eğer teğmenler bir kişi bile ceza verirlerse bunun arkasında tarikatlar var. Niçin? Çünkü tarikatlar geçmişte nasıl FETÖ Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sızarken bu iktidar yardım ve yataklık yapıyordu. Şimdi başka tarikatlar sızıyor. Başka tarikatlar yine silahlı kuvvetler içinde çağdaş, Atatürkçü, bilim egemen kafalı subayların varlığından rahatsız, aynı FETÖ'vari yöntemlerle Bir şekilde bunları tasfiye etmeye çalışıyorlar. Tuzla'da geçmişte yaşadığımız olay da budur. Şimdi gündem konusuna katılıyorum. Türkiye'nin yakıcı bir gündemi var. Konuşmamız gereken hırsızlık, yolsuzluk, halkın soyulması, ihalelerden komisyon alınması. Bu gündemi, yakıcı gündemi baskılayabilmek için bu tür gündem değiştiren, gündemi baskıya alan hamleler yapılıyor. Mesela sokak hayvanları bunlardan birisi. Amiraller duyurusu bunlardan birisi. Şimdi de sıra teğmenlere geldi. Onun için bu, bu gerçekten çok açık. Bu kabul edilebilir değil. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. İktidar çıldırıyor biliyor musun? Niçin? Cumhuriyete, ideolojimize düşman olduklarını biliyoruz. bin dokuz yüz otuz sekizde ölmüş birisini öldüremiyorlar. Bakın öldüremiyorlar. Niçin? Çünkü insan ölür ya, hepimiz ölümlüyüz. Atatürk'ün temsil ettiği fikirler çağdaş. Yani ne var arkasında? Cumhuriyet var, akıl var, bilim var, kadın erkek eşitliği var. Bilim egemen kafalı sorgulayan insanın ve toplumun yaratılması var. Peki bu iktidar neyi temsil ediyor? Dindar ve kindar. Orta çağ kafası. Yani bu mücadelede şunu ifade edeyim size. Bu iktidarın çocukları bile bu fikrin, yani iktidarın temsil ettiği fikrin arkasından gitmezler. Evet, bu çocukların hepsi, bu pırıl pırıl gençlerin ve teğmenlerin hepsi bu iktidar döneminde doğdu. Onun çağ dışı fikirlerine maruz kaldı ama çağdaşlığı yenemedikleri için ne oluyor? Kaybetme durumuna düşüyorlar ve aynı zamanda da ne oluyor? Ülkemize kaybettiriyorlar. Bu çocuklara birisine bile ceza verilmesi fahiş bir yanlıştır. Cumhuriyet düşmanlığıdır. Tarikatlar tarafından köpürtülmüş olayın peşinden gitmektir. Çünkü bir konunun suç olabilmesi için ya karar okulu disiplin yönergesinde yazıyor olması lazım ya da İç Hizmetler Kanun ve Yönetmeliğinde bizzat belirtilmiş olması lazım. Bunlar yoksa suç yok. Bir de Yavuz Bey'in söylediği bir söz üzerine e, bir şey söylemek istiyorum. Ama hani tartışma, tartışma açmak anlamında değil.
Hı hı.
Bu topraklarda Osmanlı dahil İslamcılar, tırnak içinde söylüyorum, yanlış anlaşılmak istemem. İslamcılar hiçbir zaman mağdur olmamışlardır.
Olmamış.
Mağdur.
İslamcılar, müsaade buyurun, müsaade buyurun.
Yok, duymadı
İslamcılar hiç,
Anlamaya çalışıyoruz Sayın
sizi de o yüzden. Hı hı.
ha, ha tamam o zaman.
Türker Bey, sakin.
İslamcılar hiçbir zaman mağdur olmamıştır. Hem Osmanlı'yı hem Türkiye Cumhuriyeti'ni mağdur etmişler. Ama bu mücadelede mağdur olan Müslümanlar gerçekten olmuş. Bakın, Müslümanlar farklı bir kavram, İslamcılar farklı bir kavram. Şimdi bugün Türkiye'de bu problemi yaşıyor. Yoksa kimse başını örten, safiyane duygularla Müslüman olan insanın karşısında değil. Sorun İslamcılık meselesi.
Evet. Bu çok büyük bir tartışma.
Geçmişte Osmanlı'yı
Hakikaten çok
Çok büyük bir tartışma.
Büyük bir tartışma. Sizin keşke
Evet.
bir buçuk saattir
tanımınıza herkes uygun hareket etmiş
İslamcılık değil de dincilik
<clears throat> Tayyip
olsaydı zaten
diyelim.
Erdoğan tam istedi.
bu sorunlar olmazdı.
Evet, size katılır.
Tayyip Erdoğan tam istediğini elde etti.
Tamam. Peki.
Bir buçuk saattir gündemi değiştirmek istiyorlarsa bir buçuk saattir bunu konuşuyor.
Aynen öyle. Bir cümle ekli hocaya, Türker Paşa'dan sonra bir cümle sadece ufak bir şey söyleyebilir miyim?
Türkiye'nin gündemini konuşuyoruz.
Tabii.
Ee, şimdi diğer gündemlere geçeceğiz. Ee, bitirdiniz mi Türker Bey?
bize mütakip e, şeylerde, bölümlerde e, iyi tartışmalar, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bir gün elbette sizin söylediğinizde tartışırız ama çok uzun bir tartışma. Bugün vaktimiz yetmez ona.